İstanbul'un kaderi Şam'la aynıdır dedi. Mazlumlara nasıl sahip çıktığını, işte Suriye'de yaşadıklarımızı hepimiz biliyoruz. on üç yıldır bütün süreci birebir takip ettik. Orada zalim bir iktidarın, bir diktatörün nasıl kendi halkına, kendi vatandaşlarına zulmettiğini, nasıl işkence ettiğini vatandaşlarımıza anlatacağız. Sokağa çıktığımızda siyasetimizden bahsedeceğiz. Biz bu ülkeye neler kazandırdık? Önümüzdeki dönemde neler yapacağız, bunları anlatacağız. Ama değerli kardeşlerim, vatandaşlarımızla gerçek ve samimi bir ilişki kurmak istiyorsak bunu yapmanın yolu öncelikle sözle değil, hal ile bunu yapabilmekten geçiyor. Yani siz sokağa çıktığınızda AK Parti İnegöl İlçe e, Teşkilatı'nda yönetim kurulundaki bir arkadaşımızı sokağa çıktığında onun arkadaşları, mahallelileri, ya Ahmet Bey ne kadar temiz bir insan, ne kadar mütevazi bir insan, ne kadar etrafıyla ilişkili, ilgili bir insan. Ne zaman bir sıkıntım olsa telefonumu açtı dedirtebiliyorsak aslında biz en güzel siyaseti yapıyoruz demektir. Ya Emine Hanım ne kadar temiz bir insan. Ya her gün mü bir insan buradan geçerken selam verir? Her gün mü yüzü mütebessim olur dedirtebiliyorsak biz doğru siyaseti yapıyoruz demektir. Yoksa ben İnegöl Teşkilatı'nda yönetim kurulundayım. Arabam şu, gayet güzel, siyah renkli. Bir yerden de belki çakar buldum. Sokaklarda geziyorum diyorsak değerli kardeşlerim, siz bu davaya hizmet ediyor olmazsınız. Siz bu davaya zarar veriyor olursunuz. Biz mütevazi olacağız, sokakta olacağız. Haliyle en doğrusunu biz yaparak göstereceğiz. Çalışkanlıkta en çalışkanı biz olacağız. Ben şu işi şu arkadaşa yaptırırım değil, hadi gel beraber yapalım diyerek yola çıkacağız. İşte bu anlayışı oturtabilirsek değerli kardeşlerim, en güzel siyaseti işte o zaman yaparız. Yoksa söz ile elbette anlatacağız. Muarızlarımızla elbette tartışacağız. Dilimiz döndüğünde, döndüğünce elbette konuşacağız. Ama haliyle bunu yaparsak emin olun en güzel neticeyi almış oluruz. Değerli kardeşlerim, tabii Bursa'da yerel seçimlerde bir maalesef sıkıntı yaşadık. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde biz seçimleri maalesef rakibimize vermek mecburiyetinde kaldık. Bunun farklı sebepleri olabilir. Bunun değerlendirmelerini elbet, elbette kendi içerimizde yapacağız. Ama bu değerlendirmeleri yaparken de öncelikle biz kendimize bakarak hareket edeceğiz. Yoksa suçluyu aramak için uğraşırsak mutlaka suçlu buluruz. O gün havalar kötüydü, yağmur yağıyordu. Vatandaş sandığa gitmedi. Onun için biz seçimi kaybettik diyebiliriz. Bu bir açıklama olabilir. Ama ya ben son üç gün keşke akşam beşte eve girmeseydim de ona kadar çalışsaydım. Şu telefon rehberimdeki üç kişiyi de arasaydım. Belki netice farklı olabilirdi diye öncelikle kendimizi sorgulayacağız.